Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni bir derste beraberim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben bugün çok iyiyim. Bugün sizlerle toplama işlemi gerektiren problemler çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. 5 kardeşin boy uzunlukları ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Buna göre bu 5 kardeşin boyları toplam kaçtır? Evet, şimdi bakalım. Birinci kardeş 75 artı 87 santim uzunluğundadır. Şimdi toplayalım. 75 ile 87'yi toplayalım. 7 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 7 1 daha 8. 8 8 daha 16. Evet, bu 162 yaptı. Şuraya 162 diye yazalım. Birinci kardeş. İkinci kardeş. Birinci kardeşten 5 santim uzundur. Şimdi sayalım. 162, 163, 164, 165, 176, 167. Evet, ikinci kardeş 167'ymiş. Üçüncü kardeş, beşinci kardeşten 16 santim uzundur. Evet, bunu bilemeyiz şimdi. Dördüncü kardeş. Üçüncü kardeşten 8 santim kısadır. Evet, üçüncü kardeşi bulamamıştık. O yüzden bunu da bulamıyoruz. Beşinci kardeş. Boyunun uzunluğu 3 basamaklı en küçük tek sayı kadardır. O zaman bu sayımız 101. Evet, şimdi geri şu üçüncü kardeşe dönelim. Üçüncü kardeş beşinci kardeşten 16 santim uzundur. Evet, beşinci kardeş 101'di. 16 santim uzun olduğuna göre 117 olacak. Evet, şimdi dördüncü kardeşe bakalım. Dördüncü kardeş. Üçüncü kardeşten 8 santim kısadır. Evet, üçüncü kardeş 117 idi. 8 santim kısa 109. Evet, bunların toplamını soruyordu. Şimdi biz bunları toplayalım. 9 1 daha 10, 7 daha 17, 2 daha 19, 7 daha 26. 26'nın 6'sı elde var 2.
6 6 daha 12, 2 daha 14, 15. Bunlar da zaten 0, 15. 15'in 5'i elde var 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 656 yaptı. A 556 bu değil. B 656 evet bu. C bu da değil. O zaman cevabımız B. Gelsin yeni soru. Tombul horoz buğday yemeği çok sevmektedir. Horozun sahibi Veli Bey her gün buğdayları sayarak horoza vermektedir. Günlük verdiği buğday sayıları. Buna göre tombul horoz bu 3 günde kaç tane buğday yemiştir? Evet, şimdi bakalım. Birinci gün 165 tane yazalım. İkinci gün birinci günden bir basamaklı en büyük çift sayı kadar fazla. Evet, bir basamaklı en büyük çift sayımız 8'di. O zaman 165 ile 8'i toplayalım. Çünkü fazla diyordu. 8 5 daha 13. 13. elde var 1. 6 1 daha 7 1. Evet, bu da 173 yaptı. 73. Üçüncü gün ikinci günden iki basamaklı rakamlar farklı en küçük tek sayı kadar fazla. Evet, şimdi iki basamaklı dediği için yazalım. Evet, normalde 10 olması gerekir ama o zaman çift olur. Bizden tek istiyordu. 11 de olmaz, bu sefer rakamlar aynı olur. 12 de olmaz, bu sefer çift oldu. O zaman bu sayımız 13 olacak. Evet, 13 fazlası diyordu. Yani 173 ile 13'ü toplayalım. Evet, 3 3 daha 6, 7, burası 8, 1. Evet, 186 yaptı. Yazalım. Evet, şimdi toplayalım. 6, 5 daha 11, 3 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 8, 7 daha 15, 6 daha 21, bir de eldemiz vardı 22. 22'nin ikisi elde var 2. Evet, 2, 3, 4, 5. Evet, cevap 524 oldu. A 424, B 524, evet bu. C 514, bu da değil. O zaman cevabımız B. Hazırsanız diğer soruya geçelim.
Turgay kumbarasındaki madeni paralarını saymış ve 3 basamaklı en küçük tek sayı kadar olduğunu söylemiştir. Annesi Turgay'a 2 basamaklı en büyük çift sayının 19 fazlası kadar daha madeni para verirse Turgay'ın kaç lira madeni parası olur? Evet, şimdi ilk önce Turgay'ın madeni parasını bulalım. 3 basamaklı diyordu burada. 3 tane basamak çizelim. Madeni paralar saymış ve 3 basamaklı en küçük tek sayı. O zaman bu en küçük dediği için başa 0 gelemeyeceği için 1 gelecek. Ondan sonra 0. Rakamları farklı demiyordu. O zaman buraya da 1 gelecek. Evet, 101 oldu. Şimdi annesinin verdiğini bulalım. Annesi Turgay'a iki basamaklı en büyük çift sayı. Evet, iki basamaklı en büyük çift sayımız 98'di. 99 olamayacağına göre çünkü o tek olur. 98'di. 19 fazlası kadar daha madeni para verirse. Evet, 19 fazlası toplayalım. 9 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 9 1 daha 10, 1 daha 11. Evet, 117 yaptı. Şimdi gerçek parasını bulmak için 117 ile 101'i toplayacağız. 117 ile 101'i toplayalım. 7, 1 daha 8. Burası 1, 0 daha 1 ve 2. Evet, 218 oldu. A 228 bu değil. B 218 evet bu. C 238 bu da değil. O zaman cevabımız B. Diğer soruda görüşürüz. Senem Hanım 36 yaşındadır. Eşi Burhan Bey ise Senem Hanım'dan 5 yaş büyüktür. İkiz çocukları ise 9 yaşındadır. Buna göre bu ailenin 7 yıl sonraki yaşları toplam kaç olur? Evet, şimdi bunları bulalım. Senem Hanım'ın yaşını yazayım şuraya. S yazayım. Evet, S. Senem Hanım yani 36 yaşındaymış. 36. Eşi Burhan Bey ise Senem Hanım'dan 5 yaş büyüktür. Evet, bunun da adı Burhan'mış. Evet, 5 yaş büyük. 36 yani 41. 5 yıl sonra. Evet, şimdi devamını okuyalım. İkiz çocukları ise 9 yaşındadır. Evet, ikiz dediğine göre 2 tane çocuk varmış.
Evet, ikisi de 9 yaşındaymış. Bunların 7 yıl sonraki yaşlarını soruyordu. Evet, 7 yıl sonra dediği için yani bunları 7 ile toplayacağız. Evet, 36 7 daha 43. 41 7 daha 48. 9, 9 7 daha 16. Yine 9 7 daha 16. Evet, şimdi bunları toplayalım. Çünkü toplamını soruyordu burada. 6 6 daha 12. 12 8 daha 20. 3 daha 23. 23. elde var 2. 4 4 daha 8. 2 daha 10. 1 daha 11. 1 daha 12. Evet, 123 oldu. A 103 bu değil. B 113 bu da değil. C 123 bu. O zaman cevabımız C. Hazırsanız diğer sorumuza geçelim. Bir trende 125 erkek yolcu ve erkek yolcuların 13 fazlası kadar kadın yolcu vardır. Trendeki çocuk sayısı ise 8 birlik 7 onluktan oluşan sayı kadardır. Buna göre trende kaç yolcu vardır? Evet, şimdi erkek yolcu 125'tir. Şuraya E diye yazayım. Ve yanına da 125 tane olduğu için 125 diye yazayım. Ve erkek yolcuların 13 fazlası kadar kadın yolcu. Evet, o zaman 125'i 13 ile toplayalım. 125'i 13 ile toplayalım. 5, 3 daha 8, 2, 1 daha 3, 1. Evet. Kadın yolcular da 138 yaptı. Şuraya K diye yazayım. Bu da 138'di. Evet. Kadın yolcu vardır. Trendeki çocuk sayısı ise 8 birlik 7 onluktan oluşan sayıdır. Evet, bu da çocuk. 8 birlik 7 onluk. Dikkat edelim, yerleri karışık vermişler. O zaman bu 7 onluk dediği için 78 olacak. Evet, şimdi toplamını sorduğu için bunları toplayalım. 8 8 daha 16, 5 daha 21. 21'in 1'i elde var 2. 7, 3 daha 10, 2 daha 12, 2 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 2, 3.
Evet, 341 yaptı. A 341, cevabımız A. Ters üstadla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la. Evet arkadaşlar, bugün toplama işleminde problemler çözme videomuzun sonuna geldik. Eğer ben destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.